Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün CSGO Cases'teyiz. 1600 dolarlık yüksek bir bakiyem var. Bunu katlamaya çalışacağız. Siz de CSGO Cases'tan bedava bakiye kazanmak için arkadaşlar, siteye ilk defa yatırıyorsunuz, tabii bu kural geçerli. Buradan artı kısmına tıklayıp promosyon koduna büyük harflerle birlikte Serocan kodunu girerseniz bedavadan 0.77 cent bakiye elde ediyorsunuz. Yani kısaca kaç lira oluyor? 20 liralık bir bedavadan bakiyeniz oluyor. Bunlarla da hani burada görmüş olduğunuz kasalardan açarak değerlendirebilirsiniz. Bugün kullanıcı kasalarından gideceğiz arkadaşlar. Bakalım kullanıcı kasaları katlatıyor mu, katlatmıyor, hep birlikte göreceğiz. Bugün ben videodan önce bakmıştım, hani yüksek kasalardan, hani bakiyesi yüksek kasalardan Buns kasasını deneyeceğiz. Tabi hepsi bunların görmüş olduğunuz gibi şans oranları %99. Hani kar yapmak istiyorsan bile yani maksimum 8.5 oranla yapman lazım. O yüzden zaten 1600 dolarlık yüksek bir bakiyeyle girdim ki bakalım hani eğer yüksek bir bakiyeniz varsa bunu katlamaya çalışırsınız, katlayabiliyor musunuz ya da katlayamıyor musunuz? Hep birlikte işte bunu göreceğiz. Birden başlayalım, yani birden başlayalım, sonra 2-3 diye devam ederiz. Şimdi bu kaç dolar? Bu 20, yo, bu 35 dolar. Yani bayağı az. Tekrar bir tane daha gönderiyorum. Yani kar yapmak için %8,5'luk bir şansa ihtiyacınız var. Tabii tutup tutmaması o sizin şansınıza bağlı bir şey. Ha, tutmayacak bir şans değil. Yüksek bir şans. İkili yapıştırıyorum şimdi. Bak bir tanesinden kar yaptık. Bu kaç dolardı bu pompalı? 15 dolar. Ha, kar da değil yani, bir kasanın kendi fiyatına verdi. Bizim amacımız buradan şu 3'ü olabilir hatta, aynen 3'ü. %1 oran şanstan bunları açabilmek. Bakalım bunda ne gelecek? Bak bunda 190. Bu açtığımız iki kasanın parasını bize geri vermiş oldu. Bir daha yapıştırıyorum. Bakalım bu, ha, yok. Bir tane kasasının fiyatını ödedi. Daha 1,5. Şimdi bir üçlü yapıştıracağım. Belki o %1 ihtimali tutturabiliriz ve tutturamadık. Şu gelmiş olsaydı güzel bir şey oldu ama yarısını verdi. Bir tane daha yapıştırdım. Bakalım şunlar geldi ya, şunların ikisi iyi. Güzel. 5. Hadi idare eder ya. Bir tane daha yapıştırıyorum bakalım.
Ha, tutturabilmek inan ki zor. Ben sadece bu denemek amaçlı bakıyorum yani 164 az. Yani bayağı bir zararı soktu bu bize. Ha, bu kazandıklarımızı satacağım ben. Belki hani başka bir kasayı da zorlayabilirim ya da hesabın içerisindeki bakiyeyi de kullanabilir ama bugün o kasayı zorlayacağım, hani güzel bir şey çıkıyor mu çıkmıyor mu diye. Bak 1300 kaç? 1600'den başlamıştık. Yine o kasaya gelelim. Bu sefer 4'lü yapıştıracağım. Ay 4'lü de tutabilir ya. Sat devam edeceğim. Satıp devam edeceğim. Bakalım. Ay, güzel bir şey bırakıyor mu bize? 400 verdik. 307 aldık. Ufuk çıtırından zarar yapıyor ama bu bayağı bir zarar yaptı bize. 400 verdik. 100 mü aldık? 30. Bak bu bayağı bir zarar yaptırdı bize. Bak geldi işte sonunda bak. %1'ler geldi abi. Bak bu bize kârdır. Gördün mü? Bize çıtır kârdır. Tertemiz. Tertemiz. Bak ekstra bir bakiyemiz de kaldı işte. Hani bu kasaları böyle yüksek bakiyeyle zorlarsınız eğer ki kazanıyorsunuz. Yine batırdı. Sat. 5'li açabiliyor muyum ya? 400 yok. 4'lü tekrar yapıştırıyorum. Bak %1 tutunca çok güzel ödüyor ama tutmayınca batırıyor. Böyle kasalar bunlar. Ama şahsen çok hoşuma gittim yani çıkartabildim. Hatta kasanın en pahalısını çıkardık. Bir taneden şu gelse üstüne çıtırlık olacaktı da. Gördüğüm kadarıyla gelmemek için ısrar ediyor. Hadi bakalım bundan gelir misin? Bundan da gelmezsin. Ama böyle ikili ikili açabilecek miyiz? Bir tane daha açabiliyoruz herhalde. Hadi bakalım bir daha %1'lik tutabilecek mi? Bu birazcık bizi arttırdı. 8 olmuyor. 7'den devam. Ya son defa bir kere daha %1 tutar diye, tutar diye dedim. Ve bir tane daha Fire Serpent aldık ya. İşte bu abi, ben bekledim droplar benim bu ya. İşte bu ya. Bir tane daha Fire Serpent çıkardık. Tertemiz. <laughs> Da saat gitsin. Bak toplam 1100, 1100, 2000, 2200, 2350, 600 daha kanka, yani 3000 dolara yakın, 1600'ü 3000 dolar yaptık derim ben, sayarım bunu. Çok güzel oldu bak, gördünüz. Katlatabiliyormuş ama yüksek bakiye olması lazımmış. Valla iki tane Fire Serpent kazandık. Güzel oldu. Bugün videonun sonuna gelmiş olalım. Videoyu kapatmadan önce son defa daha hatırlatmak istiyorum. Bedavadan bakiye kazanmak istiyorsanız arkadaşlar artı kısmına basın. Promosyon kodunu büyük harflerle birlikte Serocan kodunu girerseniz bedavadan 0.77 cent bakiye kazanıyorsunuz. Buraya kadar izlediğiniz konuşamadım. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Halen kanala abone değilseniz abone olup videoyu beğenip yorumlarda fikirlerinizi sunmayı unutmayın. Diğer bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın.